Herkese selam. Burası Umarım Sınavda Çıkar. Hani yeni bir şey öğrendiği zaman hemen bunu bir yerde kullanmak isteyen insanlar vardır ya. Heh, işte o benim. Yıllardır bu konuda herkesi yeteri kadar bunaltmamış olacağım ki size de anlatmaya karar verdim ve en sevdiğim yerden başladım. Bir soru var aklımda. Eğitimin alternatifi var mı? Yanıtı aramaya başlamadan önce bir duyurum var. Umarım Sınavda Çıkar artık aynı anda YouTube'da. Ayrıca Instagram direkt mesajlar üzerinden benimle eğitim adına paylaştığınız deneyimler için teşekkür ederim. Deneyimlerinize yer verdiğim bir bölümün hazırlığı içerisindeyim. Şimdi gelelim konumuza. Bu bölümün sorusu ilk bölümden beri süre gelen bir seri sonu gibi. İlk bölümde eğitimi kişisel bir öğrenme serüveni olarak tanımlarken öğrenmede özgürlüğün önemini vurguladık. Bireysel özgürlüğün okul toplumuna demokratik yansımalarını konuştuk ve eğitimi kimin yönetmesi gerektiğine karar verdik. Ama hala bir eksiğimiz var. Nasıl öğreneceğiz? Öğretim programlarının, sınavların, karnelerin, kuralların ve herkesi aynı anda, aynı hızda, aynı yere götürmeye çalışan o tek yolun alternatifi yok mu? Eğitimin alternatifini aramak benim içimde bu tek yola bir itiraz olarak doğdu. Çünkü her birimiz farklı yollarla, farklı deneyimlerle ve farklı zamanlarda öğreniyoruz. Konuştuk bunları, hatırla. Kimimiz duyarak, kimimiz görerek, kimimiz kesip biçerek ve daha fazlası. Aslında eğitimin alternatifini ararken temelde tek bir fikir var. Her birey farklıdır ve kendi yolu vardır. Bugün bizim aradığımız cevap bireysel ihtiyaçlarımıza, ilgilerimize, meraklarımıza ve kendi öğrenme stilimize saygı duyan alternatif eğitim yaklaşımları. Bizi eğitimin alternatifine iten ve geleneksel eğitimde eksik olan ihtiyaçları belirlemek istedim önce. Geleneksel eğitimde uygulanan planlı programlar, hatırlayın formal eğitim, bizlere kazandırması gereken istendik davranışlara odaklanır. Bireysel gelişimimizden çok bize verilmesi gereken kazanımları yetiştirmenin telaşı vardır. Yani az önce bahsettiğimiz bireysel öğrenme eksiği bizi alternatifi aramaya iter. Bireyselliğin ön planda olduğu, öğretmenin ders yönetiminden ve baskıdan uzak, kendi dünyamızı keşfedebileceğimiz, kendimizi geliştirebileceğimiz alternatif nerede peki? Bize en tanıdık gelenden başlayacağım. Yüz yılı aşkın süre önce ortaya çıkmasına rağmen hala adını sıkça duyduğumuz o isim. Maria Montessori.
Bahsettiğimiz isim aslında bir doktor. İtalya'nın ilk kadın doktoru. İlk gözlemini gönüllü olarak çalıştığı Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ndeki zihinsel engelli çocukların öğrenme gücü üzerinde yapmış ve fark etmiş ki sorun zihinsel yetersizlik değil, öğrenme yolları. Birazdan anlatacağım metodun sadece zihinsel engelli çocukların değil, her çocuğun gelişimini destekleyeceğine ikna olmuş ve bu fikirle ilk çocuk evini kurmuş. Bir masada yazılmış öğretim programlarıyla değil hem de, çocukların öğrenme ayrıntılarını titizlikle inceleyerek. Montessori'ye nasıl öğreteceğini çocuklara öğretmiş. Biz nasıl eğitim nedir diye sorarken etkilendiysek o da etkilenmiş Rousseau'dan. Her çocuk farklıdır ve bu farklılıklar göz önüne alınmalıdır. Bu yüzden Montessori'nin metodunun temelinde çocuğun doğuştan getirdiği potansiyel ve özgürce gelişim isteğine duyulan sonsuz güven yatar. Ona göre çocuk kendi gelişiminin mimarıdır. Bu yüzden Montessori eğitiminde çocuklara iş, bilgi ve özgür seçim hakkı sunulur. Çocuk neyi ne zaman ve ne kadar çalışacağını kendi karar verir. Sadece merak ettiği bir konunun ya da materyalin peşinden saatlerce gitme özgürlüğü vardır. Peki bu sınırsız özgürlük kaosa yol açmaz mı? İşte burada önceki bölümlerde bahsettiğimiz demokratik okul toplumundan farklı bir disiplin kavramı devreye giriyor. Montessori'de disiplin, dışarıdan gelen bir baskı, ceza veya ödül değildir. Buradaki disiplin, özgürlüğün kendiliğinden yarattığı bir düzen ve nezaket meselesidir. Çocuk kendine, çevresine ve başkalarına saygı duyarak kendi iç disiplinini geliştirir. Haliyle bu metodun içindeki öğretmen de disiplin sağlayıcı ya da bilgi aktaran değil, çocuğun gelişim hızını takip eden, gözlemleyen bir rehberdir. Görevi çocuğa müdahale etmek yerine onun keşfetmesine olanak sağlayacak uygun bir çevre düzenlemektir. Bu uygun çevreden az sonra bahsedeceğim ama önce bu rehber rolündeki öğretmenin neyi gözlemlediğini, yani çocukların Montessori'de nasıl öğrendiğini anlatmak istiyorum. Montessori ülkemizden de bildiğimiz üzere çoğunlukla anaokullarında yürütülen bir metot. Burada bir parantez açmak isterim ki geri kalan kademelerde de Montessori uygulamaları var ama yaygın olanından hareketle Montessori anaokullarında çocuklar bilgiyi duyuları aracılığıyla yaparak, yaşayarak öğrenirler. Bu yüzden kullanılan materyaller Montessori'de hayati önem taşır. Bu nedenledir ki Montessori bu materyallere altın hazine der. Çünkü bu materyaller çocuğun kendi kendine uygulama yapmasını ve kontrolünü sağlamasını mümkün kılar. Çocuk bir hata yaptığında öğretmenin müdahalesine gerek kalmadan materyalin kendisi ona doğru yolu gösterir. Yani çocuk hatalarıyla öğrenir. Örnek materyalleri şimdi uzun uzadıya anlatmayı düşünmüyorum ama bu bölümü yayınlamamın hemen ardından Umarım Sınavda Çıkar Instagram hesabımda örnek materyalleri ve nasıl uygulandıklarını paylaşıyor olacağım. Meraklıları göz atabilir.
Az önce de konuştuğumuz gibi Montessori metodunu çoğunlukla anaokullarıyla ilişkilendirsek de bu sistemin arkasında sonrası için de çok kapsamlı bir felsefe yatar. Anaokulu sonrası ikinci evre olarak adlandırılan dönemde çocuklar artık dışa dönük sosyal ve entelektüel konularla ilgilenmeye başlar. Bu dönem itibariyle çocuklar büyük hikayeler ve deneyler aracılığıyla tarihten bilime, coğrafyadan sanata kadar her şeyi bir bütünün parçası olarak öğrenirler. Sadece kendi varlıklarını değil, insanların birlikte yaşamayı ve birlikte öğrenmeyi öğrenmesi gerektiğini kavrarlar. Bu kadar bireysel özgürlüğün içinde birlikte öğrenme nasıl gerçekleşecek diye sordum. Montessori verdi yanıtı. Tıpkı demokratik okullarda bahsettiğimiz gibi Montessori sınıflarında da farklı yaş grupları bir arada. Böylece büyükler küçüklere yardım eder, küçükler de büyükleri gözlemler. Bu durum rekabet yerine işbirliğini ve sosyal becerileri destekler. Şu araya bir yorum katmam gerekirse okulsuzluktan demokratik okullara, ev okullarından Montessori'ye gördüğümüz bu her yaştan bireyin bir arada olması ve zorunlu akranlarla aynı sınıfı paylaşmama hali benim kafama bayağı bir yattı. Üzerine düşünün derim. Ayrıca işbirliği demişken Montessori'de çocuklar hem bireysel hem de grup içerisinde çalışabilirler. Bununla birlikte sınıf toplantıları aracılığıyla okulda yaşadıkları sorunları tartışıp pozitif disiplin uygulamalarıyla çözümün parçası olmayı öğrenirler. Burada negatif davranışların normalleştirildiğini gözlemleyebiliriz ki bu bireyin yaşam boyu yarıştırıldığı dünyaya karşı özgüvenli, saygılı ve sorun çözme odaklı çocuklar yetiştirmekte başarılı bir bakış açısı olabilir. Unutmadan, uygun çevre meselesine gelecek olursak fiziksel ortam Montessori için çok şey ifade eder. Çocuğun keşfetmesine olanak sağlayacak hazırlanmış çevre, çocuğun fiziksel ve psikolojik gelişimi için gerekli olan her şeye sahip bir ortamdır. Öncelikle detaylarını anlatmadığım ancak görsellerini paylaşacağım özenle hazırlanmış materyallerin çocuklara çekici gelmesi ve her zaman temiz ve düzenli tutulması gerekir. Bahsettiğim biz yetişkinlerin estetiğine dair bir düzen değil, çocuğun iç düzeninin kurulmasına yardımcı olan bir düzen. Çoğu zaman dağıttıklarını toplamamalarından yakındığımız çocuklar özünde tutarlılık ve düzen sever. Bunu da ben demedim, Piaget söylemiş. Ama bu da başka bir sorunun konusu. Dağılmadan anlatacak olursak, çocuklar çevrelerindeki her şeyin belirli bir yerde olmasını isterler. Tıpkı Piaget'in oğluyla yaptığı ve oyuncağın yerini değiştirdiğinde çocuğun hayal kırıklığına uğradığı deneylerdeki gibi. Bu düzenli çevre içinde çocuk kendi iç düzenini sağlama yolunda ilerler. Örnek sınıf görsellerini paylaşmak da farz oldu. Son olarak bu sistemin içinde öğretmen bir ödül ceza sistemi uygulamaz. Çocuk bir uğraş sırasında öğretmenin onu övmesini ya da tebrik etmesini beklemez. Sadece kendi için çalışır. Amaç çocuklara önceden hazırlanmış belirli kuralları olan bir çevrede özgürlük tanımaktır. Bu da bizi geleneksel sistemin tek tip ve baskıcı yoluna karşı bireyi merkeze koyan güçlü bir alternatife ulaştırır.
Ne övdüm be kadın, hiç mi eleştirisi yok bu alternatifin diye düşünüyorsan duydum, haklısın. Eğitime dair tüm konuştuklarımız gibi Montessori'nin de eleştirilen tarafları mevcut. Montessori eğitimi gözlemleyen bir öğretmen arkadaşım ve çocuğu Montessori eğitimi alan bir ebeveynle görüşmelerimden derlediklerime bakarsak özellikle üç konu sürekli gündeme geliyor. Birincisi, bu kadar özel materyalin, bu kadar eğitimli bir rehber yani öğretmen ihtiyacının olduğu bir sistemde okulların maliyeti. Eğitimin alternatifini ararken hedefimiz herkes için ulaşılabilirlik olmalı ama derken amalar çoğalıyor bazen. İkinci eleştiri ise metodun göz bebeği materyallere yönelik. Çocukların kendi kendini kontrol ettiği, hatayı materyalin gösterdiği bu yapı çocuğun yaratıcılığını kısıtlayabilir. Materyalin kullanım amacı, sırası ve biçimi belli olduğunda çocuğun hayal gücünü kullanma alanı daralabilir dendi. Siz ne düşünürsünüz? Aydınlatın beni. Üçüncü ve son olarak karşıma çıkan olumsuz yorum, Montessori çok akademik. Metotta çocuklar geleneksel okullarda olduğu gibi ders görmüyor belki ama o bahsettiğimiz altın hazine materyaller rastgele oyuncaklar değil. Onlar çocuğun kendi kendine matematik, dil, bilim gibi kavramları somutlaştırdığı araçlar. Bu yoğun ve hedefe yönelik çalışma odaklı yapı, metodu serbest oyunu savunan diğer alternatif yaklaşımlara göre daha ciddi ve akademik gösteriyor olabilir. Ama ben materyallerin uygulanışını gözlerimden yıldızlar saçarak izlediğim için buna pek katılmadım açıkçası. Normal şartlar altında niyetim birkaç farklı alternatif yaklaşımdan bahsetmekti. Ama Montessori Hanım beni fazlasıyla etkilemiş olacak ki eğitimin alternatifi var mı sorusu bizi bir bölümden daha fazla oyalayacak. Montessori ile ilgili düşünceleriniz ve varsa tecrübelerinizi benimle paylaşmanız için sabırsızlıkla bekliyorum. Bu kez bir sonraki bölüme kadar benden bu kadar.